Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone on nokta üçten on nokta iki nokta bire nasıl düşürülür bunu anlatacağım. Bunun için iTunes programı, kablo, bilgisayar, internet ve iPhone'umuza ihtiyacımız var. Arkadaşlar, evet, öncelikle sürümümüzü indirerek başlamamız gerekiyor. Bunun için de bilgisayarımızın tarayıcısını çalıştırıyoruz. Bilgisayarımızın tarayıcısını çalıştırdıktan sonra i p s w nokta m i sitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir arayüz ile karşılaşıyoruz. Bu arayüzde iPhone kısmında cihazımızı bulacağız arkadaşlar. iPhone kısmına tıkladım ben. Cihaz listesinin gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim cihazım iPhone altı S. Herhangi bir farklı bir cihazı olan yine kendi cihazını seçerek buradan sürüm indirecek. iPhone altı Plus ise mesela altı S artı yazan bölüme tıklıyoruz arkadaşlar. Benim normal altı S. beş S ise G S M ve Global seçenekleri var. Onlara da şu kısımdan seri numarasını kullanarak seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim altı S'te öyle bir ayrım olmadığı için girip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi on nokta iki nokta bir buraya tıklayarak indiriyoruz arkadaşlar. Ben indirmiyorum çünkü bende indirilmiş bir dosya mevcut. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir dosya indirmiş oluyoruz. Oradan bu on nokta iki nokta birin dosyası. Şimdi bunu telefonumuza aktarmaya geçelim arkadaşlar. Nasıl aktaracağız? Evet, şimdi telefonumuza dönelim. Telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Ancak kablosunu ben çekeyim. Şimdi iTunes açık. Kablonun diğer ucu iTunes'ta takılı. Telefonumu kapatıyorum. Evet, tam kapattığımıza emin olduktan sonra arkadaşlar Home ve güç tuşlarına basarak Recovery moduna gireceğiz. Aynı anda şöyle elime alayım. Aynı anda kablomuzu da takacağız arkadaşlar. Evet, ben kabloyu takıyorum ve Home ve güç tuşlarına basılı tutuyorum arkadaşlar. Evet, hala bırakmıyorum.
Evet, bu simgeyi gördüğümüz zaman bırakıyoruz arkadaşlar telefonumuzu ve iTunes'a dönüyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iTunes iPhone yazılım güncelleme sunucusuna erişiliyor diyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra böyle bir ekran açılıyor önümüze. Bu ekranı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ondan sonra iPhone'a geri yükle kısmından Shift tuşuyla tıklıyoruz. Bu kısma tıkladık ve indirdiğimiz dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında geri yükle ve geri yükle diyerek başlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılım seçilip çıkartılıyor diyor. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. iPhone'umuza yazılım seçilip çıkartıldıktan sonra yüklenecek. Ondan sonrasında yeni iPhone olarak ayarladığınızda on nokta iki nokta biri cihazınızda görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Bu işlemin bitmesini bekleyerek on nokta iki nokta biri cihazına, cihazınıza yüklemiş oluyorsunuz. Bundan sonra yapacağınız herhangi bir şey yok. Telefonunuz açıldığında klasik olarak yeni iPhone olarak ayarlayıp başlatıyoruz arkadaşlar. Ve bu işlemimiz bu kadar. Ayrıca arkadaşlar on nokta iki nokta bir için ben jailbreak bekliyorum. Bu işlemi sırf jailbreak kullanmak için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında sorularınızı cevaplıyor olacağım.